Yeşillerden. Küçüğümüzde.
Hatice hala videoya başladık. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Bugün vallahi çilek toplamaya gidiyoruz ama.
Sesin de yankılanıyor.
Evet. Şunu diyorum, kına yakardık eskiden, biliyor musun? Şunları böyle tüplüğümüzle tık yapardık.
Biz bu arada neredeyiz? Giresun'dayız, Karadeniz'deyiz, Sis Dağı'ndayız, memleketimizdeyiz.
Sis Dağı'nda. Evet.
Bakın her yer çok güzel, bitki var her yerde.
Bu kadar güzel ki. Oo, çocukken buranın güzelliğini kim biliyordu?
Ankara'yı görünce buranın güzelliğini anladık.
Ankara'yı görünce kuru kuru yerleri insanlar iki tane ağacı olsa onu kesiyor. Bak şu güzelliğe. Çamlar kendiliğinden büyüyor zaten.
Harika. Şu mor çiçekler o kadar güzel ki. Sular falan akıyor. Harika sesler çıkıyor.
Aa, inek sesi.
<laughs> Bir de inekler böğürüyor. Ve seslerimiz yankılanıyor. Biz şimdi dağ çileğini bilir misiniz bilmiyorum. Dağ çileği toplamaya gideceğiz. Ha bu arada Karadeniz'de dağ videomuz var. Kanalımıza aboneyseniz bilebilirsiniz. Abone olursanız çok seviniriz o yüzden. Oy. Burası da yorucuymuş.
Oo, yokuş yukarı gidiyoruz. Şu dağlara çıkacağız çilek toplamaya.
Ama lastiklerimiz var.
He.
Ay. Ayağına basmış olabilirim, özür dilerim.
Yo, basmadım ki. Ah.
Ay. Çilek toplayacağız.
Aa, çilekleri gördüm.
Nerede?
Ta yukarıda bak.
Ben hiç görmüyorum.
Ve sen o çileği bilmiyorsun. Bak dağlarda şöyle küçük küçük şeyler var ya, bitkiler. Kuru.
Ha gördüm. Ta oraya mı çıkacağız biz?
Evet. Aynen öyle.
Bu arada dağ çileğinin reçeline ben bayılırım.
Ay. Ama nasıl çıkacağız şey?
Hiçbir fikrim yok.
Şuradan gidelim bakalım, gel. Yol bulunur.
Şurada da çiçek var. Ama biz Karadenizliyiz, çıkarız. Uy. Bu arada burada Ağustos. Hava bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor, bir yaz oluyor, bir kış oluyor. <laughs>
Bir duman geliyor, bir sise geliyor, bir güneş geliyor.
Ay bakın duman gitmiş, ne kadar güzel. Evler dağlarda hep.
Bugün Sis Dağı'nın pazarıymış.
Neymiş?
Sis Dağı'nın pazarıymış bugün.
Pazar derken pazar mı var?
Ha, pazar kuruluyor ya şu karşı dağda.
Taşlarda da yosunlar çıkmış.
Burada taş bile yeşil.
Her şey yeşil.
Yemyeşil.
İnekler dışında ve onların kakaları.
Hı. Ay, şiirin çok dikkatini çekti. Diyor ki bunları niye yakmıyorlar? Burada ağaç çok uzun.
O zaman ben videoyu dondurayım.
Ah.
Tepeye inşallah çıkacağız.
Ah.
Çıkma aşamasında başlatırım.
Ay.
Ay nasıl böğürüyorlar.
Oy, yandım sıcaktan.
Dondurdum.
Yo. Biz çilek toplamaya gidiyoruz da nereden gitsek bilmiyoruz.
Çilek top. Buradan ha buradan doğru geçeceksiniz. Ha evin arkasından doğru.
Buradan. Hayır tamam da bu evin...
Ben aşağıda sizin komşunuzum. Ben şeyde deniz kenarında Molla işi vardı benim babam. Annem. Sen hatırlamazsın onu.
Anam söylerdi ama anam.
Anan hatırlar.
Anam biliyordu.
Anan hatırlar.
Anam hatırlar, anam vefat etti bu sene.
Öyle mi başınız sağ?
Ha, sağ olasın.
Anan şeyin kızıydı da Bekir'in hallemcileri.
İnekleri atlattık ama ben <laughs> korktum. Çünkü inekler inek gibi değil, dana gibi. Kocamanlar.
Ay.
Bir de burada çok ot olduğu için yiye yiye otları.
Ay şu su. Bak şiir şuradan su içelim. Oo şey çok güzel.
Aa bakın, acı su mu bu? Acı sudur.
Yok bu değildi, bu normal su. Bu şeyden bizim eski Allah derlerdi bundan. Oo ne kadar güzel.
Ay çok güzel gerçekten. Ay şurada bir yol var, oraya çıkalım mı?
Güzel mecbur.
Ay ben videoyu yine dondurayım o zaman. O kadar yorucu ki. Ama o çileklere değer, tatları çok güzel.
Dıngır dıngır.
Ay çok yorucu bu iş. Aa bir tane daha iniyor. Ne kadar çok inek var ya. Bu ineklerle ne yapıyorsunuz?
Süt.
Sütten başka...
Süt şey yapıyorlar.
Ay. Tıkır tıkır geliyorlar, bir de kocamanlar.
Ha korktun mu?
Benim bildiğim inekler daha küçük oluyor yani.
İnek adama bir şey yapmaz da biraz boynuzuyla alır bir fırlatır.
İşte o yüzden korkunç.
<laughs> Hepsi bu. Ay.
Hadi biz yürüyelim. Yine videoyu donduruyorum, açarım.
Ah tamam. Ha.
Çok zor gerçekten dostlar, arkadaşlar, seyirciler.
Ben yoruldum vallahi. Açık kapında konuşmamızı çekmesin.
Tamam. Ben de yoruldum.
Oy.
Ha bir tane daha inek.
İzin verirse. Ha.
Nereye?
Vallahi biz bildiğimiz bir yer değil. Yol bizi götürürse gidiyoruz.
Kendi halinize.
He, sen biliyorsan söyle bize nerede. Ha?
Şimdi ha buradan yukarı gidin evle gene.
Daha yukarı gidecek.
Evle gene o yandan doğru gidin evle gene ormana uçalım.
Öyle mi?
Hı hı.
Ormanda kurt kuş var mı?
Yok.
Ana.
Bu kadar millet girmiş, kimse kurt kuş görmemişti. Sağ mı rast gelecek? Öyle ya.
<laughs> Ne bileyim ayı mayı hani bir şey olur diye.
Yok be, ne ayısı.
Ah, sen kimlerdensin?
Ben küçük onlardanım. Sen kimlerden?
Ben Feride'nin kızıyım.
Feride?
Mollagil'in Feride.
He.
He, anam vefat etti bu sene.
He. He. Allah rahmet.
İbrahim abimle de geldik de.
He.
İşte bir 5-10 gün kalıp gideceğiz Allah izin verirse.
Öyle mi?
He.
He, iyi olur. Eviniz nerede sizin?
He he. Evimiz karşı mahallede. Aha şuradan orada görünmüyor ki sizden.
Sizden görünmez.
Evimiz derken Ankara'da mı dedin? Ankara'da yaşıyor. Onu mu dedin?
Öyle mi?
He.
Yok burada dedim eviniz.
Burada şu karşı mahallede.
Hmm.
He, öyle işte.
He. Ha buradan yukarı çıkın evle gene.
Siz burada mı kalıyorsunuz?
He, benim evim ha burada ileride.
Oo ne güzel.
He.
Her yerde sis aldım bugün daha.
Sisli sisli.
Oy.
Siz gitmiş de yeniden geldi.
Aa, şuradan şimdi çıkacağız.
Şimdi ha buradan yukarı çıkın evle gene, akuru gene.
He.
Havle gene o yanda şey var, yamaç var. Yamaç yukarı çıkın, çilek bulursunuz.
Tamam. Bu kızcağızın video çekiyor da onun için sana ilginç geliyor, onun için çekiyor.
Öyle. <laughs> Çek.
Sen şimdi yarın bilgisayara girersin, haberin olsun. <laughs>
Ay, beni çektiler gene de artık bilgisayara.
Ha ha.
<laughs>
Ona çok ilginç geliyor da. <laughs> Hadi kolay gelsin.
İyi oldu. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Bize de kolay gelsin. Buraları biz çıkmaya unutmuşuz artık. Nasıl çıkacağız bakalım.
Gezmek ama işte şey değil.
Ha ha, aynen öyle, aynen öyle dediğin gibi. Dur bakalım.
Haydi gene, ha şimdi oradan çimene çıkacaksın. Çimenden doğru akuru gene gidin. İleri doğru gidin. İleride şeyde var çilek. O taş yukarı çilek çok.
Eskiden ne kaşlar çıktım, ne çaylar topladım ama unutmuşum baksana. Havlamışım, havlamışım.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum çünkü buraya çıkmak birazcık zor olacak.
Anam.
Bence çıkmak daha kolay inmekten.
Hoğlu gene ineriz, hoğlu gene.
Ne?
Hoğlu gene.
O ne demek ya?
Koşarak.
Ha.
<laughs>
Sesimiz de yankılanıyor.
Ha, hoğlayacak ha.
Ya inekler buradan nasıl dolaşıyor ya?
Kızım. İnekler süt aynen olmuş ha.
Bir de ben ineklerden korkmuyordum. Burada ineklerden korkmaya başladım. Çünkü çok kocamanlar.
İnek kocaman olmasa süt nasıl verirsin? Milleti doyuruyor.
Ay.
Şey.
Ben yine dondurayım, yoruldum.
Ha, dondur dondur.
Her yerde sis var. Her yerde sis var.
Sesin güzel çıktı ha.
Ya.
Ay çok yorulduk biz.
Oy. Şiir dönebiliriz.
Biz buralıyız ama yani burada yaşamadığımız için.
Dilim dışarı çıktı kız.
Ama dönmeyeceğiz.
Aa.
O çileği toplamamız lazım. Hadi gel. Ben durduruyorum. Artık bir daha açmayacağım çileğe ulaşana kadar.
Ahuru gidelim, ahuru yorulmayın.
Tamam. Dur dur.
Şimdiye kadar kaybolmadık. Bundan sonra kaybolabiliriz.
Evet.
Çünkü şu evleri göremezsek nereye ineceğimizi bilemeyiz.
Bir de biz sis gitti diye çileğe kalkışmıştık. Sis yeniden geldi. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Siz abo 50 ve o 30 metreyi görüyorsun ancak. Bu ne?
Aman artık kaybolursak <laughs> videoyu yayınlayamayabiliriz.
<laughs>
Eğer bir hafta bu da uzun bir süre video gelmezse polise haber veririm.
Haberiniz olsun. <laughs>
<laughs> Neyse ben yine dondurayım artık. Çok zor oluyor çekmek. Hatice Allah, çileğe ulaştık. Bakın burada çilek.
Aa evet bak.
Bana verir misin?
İnan ki o kadar gittik ki.
Çileğe ulaştık.
Evet.
Ay.
Dağ çileği işte. Ye.
Tadı çok güzel.
Emeksiz yemek olmuyor. Dağa çıkacaksın. Yemek için dağa çıkacaksın. Dağdan çilek toplayacaksın, reçel yapacaksın, yiyeceksin. Ya da oturup yiyeceksin. Maalesef emeksiz yemek yok.
O zaman biz çilek toplayalım.
He.
Zor da olsa amacımıza ulaştık.
Yaşasın.
Sise rağmen, dağa rağmen, ineklere rağmen
Baksana. Şiir geldiğimiz yere bir bak hele, çevir şuraya.
hiç göremiyoruz gerçekten.
Hiç görünmüyor.
O zaman videoyu bitirelim. Çilek amacımıza ulaştık. Eğer biz bunu yapabiliyorsak biz her şeyi yapabiliriz bence.
<laughs>
Hadi görüşürüz diyelim.
Bence de. Hadi bay bay.
Çilek çilek bay bay.